Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı sarma yapacağız. Benim salamurda bir kilo yaprağım vardı. Yıkadım, temizledim, hazırladım arkadaşlar. bir kilo pirincim var. iki tane soğanım var. yedi diş sarımsağım var. Baharatlarım, tuzum, toz biberim, pul biberim, karabiberim var. Biber salçası, domates salçası kullanacağız. Öncelikle soğanlarımızı rendelemekle başlıyoruz arkadaşlar. Pirincimi yıkadım arkadaşlar. Soğanımı rondodan geçirdim. Soğanımı robotumdan çektim sarımsağımla birlikte arkadaşlar. Şimdi baharatlarımı katıyorum. Biz acı çok sevdiğimiz için bir yemek kaşığı acı pul biber kullandım. Yarım bardak zeytinyağı kullanıyorum arkadaşlar. Yarım bardak sıvı yağ kullanıyorum. Dolu dolu iki buçuk yemek kaşığı salça kullanıyorum. Domates salçası. Kaşıkta acı biber salçası kullanıyorum. Şimdi güzel yine karıştırıyoruz arkadaşlar. İnanın ki muhte- muhteşem oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Diğer zeytinyağlı sarmalara benzemiyor arkadaşlar. Gerçekten yapınca memnun kalacaksınız. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İç malzememiz hazır arkadaşlar. Şimdi sarmaya geçeceğiz. Arkadaşlar ben tahtada saramıyorum, elimde sarıyorum.
Arkadaşlar, sarmam sarıyorum. Sarmamız hazır. Sarmamız hazır. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Sarmamıza üzerine çıkacak kadar su ekliyoruz. Sarmamızın üzerine çıkacak kadar, kadar suyunu koyduk. Şimdi yarım fincan sıvı yağ gezdiriyoruz. Sarma taşımızı koyuyoruz üzerine. Kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, sarmam kısık ateşte pişiyor. Sarmam pişti arkadaşlar. Servise hazır. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız mutlu olurum. Afiyet olsun.